İnsan aynı yerde kalır mı? Aynı istekle, aynı sevgiyle, aynı inançla, aynı umutla, olmayacağını bile bile aynı umuda sarılır mı insan? Kalır. Uzunca bir süre kalır. Aynı umuda sarılır. Kalmak istediği yerdeyse neden kalmasın? Kovulsa da kalır. İstenmese de kalır. Sevilmese de kalır. Öylece kalır. Canı acır. O acıyı hisseder. Kirpikleri ıslanır. Ama gidemez işte. Kalır. Kalır. Her gün yeniden ölür ama kalır. Sevilmemekten ölür ama yine de kalır. Özlemek daha çok acıtır ölmekten. Onun için kalır. Sonra içinde bir şeyler yer değiştirmeye başlar. Umut denen şeyin yüreğin kadar büyük, canını acıtanlarınsa yüreğinden çok daha küçük olduğunu fark edersin. Can kıymetlidir. Artık canını yakanları değil de canına can katanları katarsın yüreğine. Yola öyle devam edersin. Çektiğin acıların da, güzel günlerinde, aşkında, nefretinde, umudunda, hayal kırıklıklarının da, yani hayata dair olan her şeyin artık daha anlamlı olduğunu hissedersin. Değmezmiş çünkü. Değmiyordu çünkü. Sana değer vermeyenlere değmez çünkü. Yüreğini heba etmeye, kendini parça parça etmeye, hayallerini, düşlerini, umutlarını un ufak etmeye değmez çünkü. Bu gerçeğe sarılırsın artık. Değecek olan ne varsa onlara sarılırsın. Bitti işte. Buraya kadar. Artık canımı acıtmıyorsun. Kirpiklerim sana ıslanmıyor. Hissetmiyorum seni. Senin sayende. Senin sayende artık seni değil de senden de öte olanı, yani yaşamayı seçiyorum. Teşekkür ederim.